Geçtiğimiz aylar içerisinde bir takım düzenlemeler oldu. Torba kanun tasarısı e, meclisten geçti, kanunlaştı ve bunun içerisinde bizim çok önemsediğimiz e, hurda teşviği var. E, hurda teşviğine baktığımız zaman on altı yaş üzerindeki araçlar için on bin liraya kadar bir teşvik verilmesi söz konusu. E, Türkiye'nin gerçekten önemli problemlerinden biri yaşlı araç parkı. Araç parkımıza baktığımız zaman on yedi milyonun üzerinde araç olduğunu görüyoruz. Bunların üçte biri, yaklaşık altı milyon tanesi on altı yaşın üzerinde. Ee, bunun da sebep olduğu birçok e, sıkıntı var. İşte trafik kazalarının ülkemizde fazla olması, yüksek akaryakıt kullanımı, e, çevre kirliliği, hep bu yaşlı araç parkının neden olduğu sonuçlar. Devreye giren e, hurda kanun tasarısıyla ve teşviğiyle e, araç parkının gençleştirilmesine yönelik adımların atılacağı inancı içerisindeyiz. Bizim beklentimiz bir an önce e, kanunlaşan e, hurda teşviğiyle ilgili uygulama yönetmeliğinin çıkması. E, umudumuz bu ay içerisinde e, bu uygulama yönetmeliğinin devreye girmesi ve bu teşviğin sadece iki bin on dokuz sonuna kadar değil, sürdürülebilir olması. Çünkü biraz önce değindiğim gibi yaklaşık altı milyon tane on altı yaşın üzerinde araç söz konusu. Bunların gençleştirilmesi ciddi bir süre alacaktır. Onun için iki bin on dokuz yılı sonundan itibaren de bu teşviğin uzatılması. Eğer bunu yapabilirsek hem araç parkımızı gençleştirme ihtiya-, e, ihtimalimiz artacaktır. Hem de e, iç tüketimi dinamiklerini hayata geçirmek ve iç tüketimi bir miktar daha arttırabilmek. Bu da ekonominin büyümesine destek verecek bir unsur olarak da biz görüyoruz.
Ama normalde mekanik olarak da bağlantı.